Engin Hocam merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Doğru Cevap Sıkça Sorular serisine hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Siz de biliyorsunuz ki üniversite sınavına çok az bir zaman kaldı, bu süreç içerisinde de öğrencilerimizden bizlere birçok soru gelmekte. Biz de bu soruları cevaplamak için sizin gibi değerli öğretmenlerimizden yardım alıyoruz. Tabii ki de sizler için bir soru seçtik.
Evet, teşekkür ederim.
Öğrencilerimizin çoğu çalışmalarını tamamladı. Bundan sonraki süreçte Türkçe derslerinin netlerini istedikleri seviyelerde tutmak için neler yapmalılar?
Evet, gerçekten öğrencilerimizin büyük çoğunluğu ciddi emek sarf ettiler. Buraya kadar süreci çok güzel yönettiler. Bizler artık biliyoruz ki iyi bir üniversitenin iyi bir bölümünü kazanmak istiyorlarsa 35 Türkçe netinin üzerinde net getirmeleri gerekiyor. Bundan sonraki süreçte yaptıkları çalışmaları pekiştirmek adına mutlaka değişik kaynaklardan değişik soru modellerine yönelmeleri gerekiyor. Havaların ısınmasıyla beraber sıkıldık, bunaldık, yorulduk demesinler. Unutmasınlar ki maç 90 dakika. Asla sahayı erken terk etmesinler. Ellerinden geldiğince günlük rutinlerini koruyarak daha değişik kaynaklardan soru çözmeleri gerekmekte.